Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P E S oynayacağız. Kendi kadromla bir maç yapacağım. Arkadaşlar ben şu kameraya bakamayacağım oyuna bakmaktan. Ya da ya. Aa, Galatasaray Beşiktaş derbi. Kendi kadrom böyle. Kenan Yıldız'ı burada çıkarttım. Her videoda söylüyorum. Bir de rakibine bakalım. Salah, Immobile, Rico, Osi. Osimhen mi? doksanlık Osimhen var. Bir dakika. Değişik değişik sesler. Hmm, devam ediyoruz. Spiker Türkçe açsam mı ki? Ya telif yemem ya.
Beklediğimiz bir sınavla karşı karşıya. Ama tabii rakiplerinin de kendi planları var. Ne enerji ama. Tribünler tezahürata şimdiden başladı. Vuruyor! Kaleciden mükemmel bir performans.
Yani böyle bir durumda kaleciye şapka çıkarmaktan başka ne yapılabilir ki?
Bu arada Neuer'i çıkartmadım.
Muhteşem bir müdahale.
P E S hediye ediyor.
Ve müdahale geldi. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Tehlike yaratabilir. İlginç bir top geldi. Güzel bir müdahale. Evet, kötü müdahale. Serbest vuruş.
Kime? Ben mi yapmışım, o mu yapmış? Hı.
Ya bunlar nasıl pas hatası yapabiliyor oyuncu?
İyi okudu. Etkili bir hamle. Sağ kanada oynadı. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Arkadaşlar size rövaşata çekmeyi öğreteceğim.
Mbappe. Pas yerini bulamadı.
Böyle pası
Diğer yöne bakıyor. Kaleyi görüp şansını deniyor.
sağa doğru kaydırıyorsunuz. Şutu da üstten alta kaydırıyorsunuz. Ben bir kere denedim. Hem rövaşata şutu attı.
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Ve
Evet, ufak bir hesaplama hatası.
az kalsın rövaşatayla
Bu kadar basit.
Güzel yakaladı.
asist yapıyordu. Dediğimde yapıyor, yap, yani yapıyordum.
Ve müdahale geliyor.
Rakip böyle baskı yapıyorken dinlenmeye vakit kalmıyor.
Ve pasa müdahale geldi. Teknik direktörü hayal kırıklığına uğrattılar. Tehlike arz etmeyen zayıf bir hücum. Büyük tehlike. Evet, faul. Serbest vuruş kullanılacak. Ve evet, başladığı gibi bitiyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada benim P E S iki bin on üçte orta sahadan Fener'e kızmayın.
Büyük tehlike. Deniyor. Gol! Galatasaray'ın golü. Bu golle hedeflerine bir adım daha yaklaşmış oluyorlar.
Fener'e orta sahadan Sneijder'le şut attım, gol oldu.
Büyük hata karşılıksız kalmıyor. Galatasaray öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Rastgele orta sahadan bir şut attım, gol oldu.
Bakalım bu gol ne ifade edecek? Artık çok daha fazla seçenekleri var.
Bir de tam doksana girdi. Bu arada yalan söylemiyorum, yaptım.
Milenkovic.
Abim inanmıyor.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Defansın arkasına şut çekiyor. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek?
Kaleci.
İşini güvenceye almak istiyor. Geçit vermiyorlar. İyi yolladı.
Kaleye vursaydı iki sıfırdı Foden'la.
Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Evet Gökhan, kendine öfkeli gibi.
Philip Foden.
Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Seli.
Teknik direktör sinirli. Takım açıkça öngörülebilir bir oyun sergiliyor.
Ama gol yemiyorum.
Ve şut!
Hoca offside.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Yalnızca bir gol izlesek de izleyenleri büyüleyen heyecan dolu bir yarı geride kaldı.
İlk yarıda oynadıkları bu güzel futbol taraftarlardan büyük beğeni topladı.
İlk yarı bitti. Gerçek mi?
Smoking is only allowed in areas shown on
İkinci yarıda da bu etkili oyunu
on beş
this map.
sürdürmeye
dakika.
Thank you for your cooperation.
çalışacaklardır diye düşünüyorum.
Bu maç özelinde insanların beklentileri oldukça yüksekti.
Maalesef yok.
Geçen sürede oynanan oyun bu beklentiyi fazlasıyla karşıladı. Bizim oyuncuların hızını takip ederken gözlerimiz yoruldu. Bakalım ikinci yarıda bu tempoyu sürdürebilecekler mi? Galatasaray devreyi bir sıfırlık üstünlükle kapattığı için memnun.
Offside.
İkinci yarıda birlikteyiz.
Gol çok güzeldi ama offside ya.
bir sıfır dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Güzel bir goldü ama offside.
Taç atışı kullanılacak.
Oğlum ne yaptı lan o?
Gol şansı.
Allah aşkına bunun nesi gol şansı?
İşini garantiye almayı tercih etti.
Hedefini bulamadı. Sağa doğru ve müdahale geldi. Mbappe.
Bu arada boştayken yani kendiniz yanınızda adam yokken
Sefer Salih kaleyi deniyor. Sert bir vuruş. Çok güzel bir gol.
pası yana kaydırmış şutu aşağı indiriyor çekecekler.
Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
Tehlike belirtileri boy göstermeye başlamıştı.
doksan altılık Messi'si var.
Beklenen oldu.
Benim doksan yedilik Messi.
Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana. Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
Beşiktaş skoru eşitledi.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred and six.
Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Messi! Lionel Messi!
Messi savunmadan başarılı bir performans.
Geçemedi.
Müdahale gelmeseydi işlerin nereye gideceği hiç belli olmaz.
Derken kaptık topu Van Dijk'a geçmedi.
Kendine güveni yüksek bir isim. Bu enerji takım arkadaşlarına da yansıyabilir.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Bunu kim tahmin edebilirdi? Kazanmanın eşiğinden döndüler.
Muci, Muçi, ya Muçi, Muci diyor.
Hayal kırıklığı yaşıyor olmalılar.
Muçi. Ana Muçi'yi oyuna sokmuş.
Pas isabetsiz.
Mbappe! Topa doğru yarış başladı adeta. Messi müdahalesi sonucunda rakibe serbest vuruş hediye ediyor.
Kırmızı kart!
Tereddüt etmedi.
Messi!
Direkt kırmızı kart. İhlalin ciddiyeti konusunda söylenebilecek çok şey var.
Ne yapmış bakalım?
Ama sonucu tartışmaya kapalı. Maçın kalan kısmını on kişi oynayacaklar.
Oha yani. Bir saniye.
Araya girdi. Güzel hamle.
Messi.
İlerleyecek bir yol buldu.
Lionel Messi. Messi.
Messi
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar.
Messi o kadar iyi oyun yaratıyor ya.
Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
bu sefer olmadı. İlgi çekici bir maç. Eğer görürsek bir sonraki gol maçın kaderini belirleyecek.
Bu dakikadan sonra golü kim atarsa galibiyeti evine götürür gibi görünüyor.
Hemen müdahale etti. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas gitseydi.
Salih.
Şut geliyor.
Salih.
Evet, bir fırsat daha.
Şut. Boş kaleye atamadı.
Ah, çok yaklaştı.
Neuer ortayı yaptı.
Aradan gönderiyor.
Kendim yapayım spikerliği. Salih Muçi. Muçi dışarıya. Neuer. Ortası. Ve maç bir bir bitti. Arkadaşlar ben şimdi takımları kendimiz seçtiğimizi yapacağız. Yapacağım yani. Ee, Dur, duracağım. Takımları seçince görüşürüz. Ve Galatasaray'ımız Tottenham'ı evinde ağırlıyor. Ben kadromu yapacağım. dört dört iki görüşürüz. Arkadaşlar benim kadrom böyle. Barış sakat diye Neyman Ay sakatladı. Ayağı çok kötü. Ee, hatta Yunus Akgün'ün açıklamasında Barış Alper soyunma odasında hüngür hüngür ağlamış. Bu benim kadrom. Bu da Tottenham'ın. dört üç üç oynatıyor. Bir saniye. Arkadaşlar bir sıkıntı çıktı. Elim baş parmağımı burktum ya. Şimdi Icardi pası Yunus Akgün'e geçmedi. Yunus Akgün bir orta Icardi'ye, Icardi şut, kaleci Forst, Foster Foster dikti. Mauro Icardi. Mauro Icardi! Icardi! Ayağa kaldırdı tribünleri. Mauro Emanuel Ribeiro Icardi. Bu arada Fenerliler ve Beşiktaşlılar yorumlara yazsın. Galatasaray Tottenham maçında hangi takımı hangi takımı tuttunuz? Ya bence bu Yunus Akgün ya. Baksana orta sahadan çok güzel pas vermiş. Vermiş. Ya ben bugün şeyleri biraz değişik söylüyorum. Şeyleri S diye söylüyorum.
Yarın video çekersem yarın da seyirci şey diye söylüyorum. Bu arada top alanımızda gol son. Alfabeyi şimdi tersten sayacağım. Y, V, Y, V, I, Z, Y, V, Ü, U, T, S, T, Ş, S, R, P, E, O, N, N, M, L, K, J, I, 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 H, yumuşak G, G, F, E, D, Ç, C, B, A.
Geleceğim ya, anneannem gelmeni istiyor, adını soruyor. Gelmeyecekmiş. Yine manyaklaşma, beni sinir etme. Gel buraya. Çok kızıyor baba.
Video bitti.